Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine çemberde açının ikinci testiyle devam edeceğiz. Geçen derste söylediklerimi umarım uygulamaya koymuşsunuzdur. Ee, özet şeklinde geçmiştim birinci testi çözmeye başlamadan önce. Onları defterinize umarım güzel bir şekilde not etmişsinizdir. Topluca böyle elinizin altında bulunması sizin için e, iyi olacak, faydalı olacak. Çünkü bütün konuya çalışmaktansa o e, özet olarak not ettiklerimi hemen şöyle bir göz gezdirmeniz konuyu hatırlamanızı sağlayacak arkadaşlar. Tamam mı? O açıdan önemli olacak. E bir de zaten soru çözerken de fark edeceksiniz. Hep e, aynı şeyleri kullanacağız arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden o dediklerimi kesinlikle ciddiye alın. E, hemen testi çözmeye başlamadan önce bir de bazı arkadaşlarınız e, işte hocam Kunduz indirim paketi falan var mı diye de soruyordu. Onlara videonun açıklamalar kısmına ekledim. İsteyen, ihtiyacı olan e, oradan da kullanabilir dedikten sonra ikinci testimizle devam edelim arkadaşlar. Tamam. B C O merkezli çembere teğet demiş. Evet. Ee, bakın O A B açısını kırk derece olarak vermiş. Bakın X kaç derecedir diye soruyor. Hemen şu O A ile O B yarıçap olduklarından dolayı nedir arkadaşlar? Burada bir ikizkenarlık söz konusu. kırk, kırk daha seksen. Şu tepe açısına da yüz kalmış olacak. Bakın görmüş olduğu yayın ölçüsü de yüz olmuş olacak. X de ne olacak arkadaşlar? Teğet e, kiriş açı olduğundan dolayı görmüş olduğu yayın yarısına eşit olmuş olacak. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Tamam mı? Başka nasıl yapabilirdik? Bakın ikinci yol olarak da hemen şunu da söyleyelim. Şunu da söyleyelim. O da basit. Önemli olan burada bakış açısını genişletmek. Bakın merkezden teğete indirilen doğru dik olacak ya arkadaşlar. İkizkenarlıktan dolayı zaten burası kırk. X'e de yine elli kalmış oluyor. Tamam mı? Bu da ikinci yolumuz olsun. Geldik ikinci soruya. O merkezli çemberde bakın elli ve seksen derece olarak verilmiş. D doğrusu çembere A noktasında teğet olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şimdi hemen bunu nasıl çözebiliriz? Verilenleri hemen uygulamaya başlayalım. Bu şurası teğet kiriş açı olduğundan dolayı görmüş olduğu yay nedir? İki katı yani yüz altmış olacak. Şimdi E C çap olduğundan dolayı arkadaşlar bakın şuranın tamamı yüz seksen olacağından dolayı şu A C yayına yirmi kalacak. E o zaman burası çevre açıdan dolayı yarısı olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi şu üçgene baktığımız zaman hangi üçgene? E B C üçgenine baktığımız zaman iki iç bir dıştan ne olacak arkadaşlar? Alfa artı on eşittir elliden alfanın kırka eşit olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik üçe.
A E çembere teğettir diyor. Bakın kırk ve otuz derece olarak vermiş. A D ile C D eşitliğini vermiş. X kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burası otuzsa, bakın burası otuzsa görmüş olduğu yay ne olacak arkadaşlar? altmış olacak. Burası teğet kiriş açı kırk olduğundan dolayı görmüş olduğu yay ne olacak arkadaşlar? seksen olacak. E şimdi eşit kirişlerin ayırmış olduğu yaylar da birbirine eşit olacaktı. Bunu ispatlamıştık. O haliyle burası da seksen olmuş olacak. Değil mi? E şimdi e, çemberin çevresi üç yüz altmış olacağından dolayı seksen, seksen daha yüz altmış, altmış daha iki yüz yirmi, geriye kaldı yüz kırk. Bakın arkadaşlar şu x çevre açı şu görmüş olduğu yayın yarısına eşit olmayacak mı? O zaman x ne olacak? yüz kırk bölü ikiden yetmiş olmuş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik dörde. O merkezli çember. Bakın otuz derece ve kırk derecelerimiz verilmiş arkadaşlar. Buna göre x kaç derecedir diye soruyor. Şimdi iki iç bir dıştan arkadaşlar ben otuzda neyi toplarsam kırk yapar? onu toplarsam değil mi? Buranın on olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Değil mi? Şimdi buradan nasıl devam ederiz? Bakın ben şurayı çizmiş olsam, E B'yi çizmiş, çizmiş olsam çapı gören çevre açı doksan derece değil mi? Evet. O zaman ben buranın doksan derece olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E o zaman şimdi şurası bu açıya seksen kalmış olur. Öyle değil mi? Şurası on ya. Şu B E yayı iki katı olmaz mı? yirmi olur. Değil mi? E haliyle bakın şurası şurası seksen ise şuradan şurası ne olacak? yüz altmış olmuş olacak. E burası x arkadaşlar. B C yayı iki x olmuş olacak. E haliyle C D yayına da yüz altmış eksi iki x gelmiş olacak. Değil mi? E o zaman o zaman bakın şu özelliğimizi hatırlıyorsunuzdur. Biraz hatırlatma da yapalım. Şöyle bakın burası alfa, şurası x, burası da y ise alfa eşittir x eksi y bölü iki olarak vermiştik değil mi? Buradaki durumda aynı e, değil mi arkadaşlar? Bakın şu otuz eşittir şu yüz altmış eksi iki x, iki x eksi yirmi bölü iki olarak veriyorduk değil mi arkadaşlar? Özelliğimiz buydu. Bakın şurada. İçler dışlar çarpımı yaparsam altmış eşittir yüz kırk eksi iki x olacak. iki x buradan seksen, x de buradan kırk derece olmuş olur arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Ben aklıma ilk gelen yoldan yapıyorum arkadaşlar. Farklı farklı tabii ki çözülebilir. B C çembere teğet. Bakın diklik verilmiş. on beş derece verilmiş.
B H ile C H'ın eşitliğini biliyoruz. X kaç derecedir diye soruyor. Hemen üçgen bilgilerimizi hatırlayacak olursak dik tabanı ikiye eş parçaya ayırdıysa bu açıortaydır ve aynı zamanda ikizkenar üçgendir. Değil mi? Biz bunu biliyoruz. Yani burası x arkadaşlar. Burası da ne olacak? X olmuş olacak. E burası on beş ise görmüş olduğu yay iki katı otuz olmuş olacak arkadaşlar. Çevre açı olduğundan dolayı. Şurası da açıortaylık var. Kullanırız ya da kullanmayız. Yani ben buraya alfa diyecek olursam burası da alfa ol-, olmuş olacak. Haliyle buradaki çevre açıysa şu D E yayı ne olmuş olacak arkadaşlar? iki alfa olmuş olacak. E C yayı da benzer şekilde iki alfa olmuş olacak. Şimdi rengimi değiştireyim daha kolay görülsün. Bu x şimdi teğet kiriş açı ya. Haliyle görmüş olduğu yay şurası değil mi? A C yayı olduğundan dolayı x eşittir. Ee, ne olacak arkadaşlar? Hatta iki x diyelim şurası. Şu e, şöyle yapalım. Bakın. Şu dört alfa dört alfa artı otuz ne olacak? iki x'e eşit olacak. E ben her tarafı her tarafı ikiye bölecek olursam iki alfa artı on beş eşittir x olmuş olacak. E şimdi şuradaki üçgene baktığım zaman da arkadaşlar A H C üçgenine alfa artı x'in doksan dereceye eşit olduğunu biliyorum. X gördüğüm yere ben iki alfa artı on beş yazacak olursam şurada iki alfa artı on beş eşittir doksan, üç alfa eşittir yetmiş beş, alfa eşittir yirmi beş olacak. Bizden x isteniyordu arkadaşlar. Bakın burada alfa yerine yirmi beş yazarsam yirmi beş artı x doksan sa x'e de buradan altmış beş kalmış olur. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik altıya. A B çembere teğet diyor arkadaşlar. Bakın açıortaylık verilmiş, kırk derece verilmiş. Buna göre x kaç derecedir diye soruyor bize. Hemen ee, ne diyelim? Şunlara bir isim verelim. Alfaya alfa diyelim. Şuraya beta diyecek olursam arkadaşlar, beta görmüş olduğu yay e, A C yayı ya iki beta olacak değil mi? Aynı zamanda şuraya da ben beta diyebilir miyim? Teğet kiriş açıdan dolayı arkadaşlar. O da A C yayını görüyor çünkü. O yüzden üçgenin iç açılarını, yani A B D üçgeninde üçgenin iç açılarını toplayacak olursam iki alfa artı iki beta artı kırk eşittir yüz seksen. iki alfa artı iki beta eşittir yüz kırk. Buradan alfa artı beta'nın yetmişe eşit olduğunu söyleyebilirim. Ben şu A E D üçgenine bakacak olursam A E D üçgeninde alfa artı beta artı x'in yüz seksen eşit olduğunu biliyorum. Alfa artı beta yerine yetmiş yazarsam yetmiş artı x eşittir yüz seksen. X'in de buradan yüz ona eşit olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Tamam. Geldik yediye.
A E ve C F şekildeki kesişen çemberlere A ve C noktalarında teğettir diyor. Bakın otuz beş ve seksen beş verilmiş. X kaç derecedir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bu e, çemberler kesiştiğinden dolayı, çemberler kesiştiğinden dolayı ben şimdi şöyle yapsam. Nasıl yapsak? Bakın B D'yi çizmiş olsam. B D'yi tabi neden çizdik? Çizdik de neden çizdik önemli olan burası. Şu teğet kiriş açının mantığını kullanacağım. E burası seksen beş ise görmüş olduğu şu B C'ye iki katı yüz yetmiş olmaz mı? Bakın şuraya dikkat ederseniz tam burası da çevre açı olduğundan dolayı burası da yarısı olacak. seksen beş olacak. E haliyle buraya da ne kalacak arkadaşlar? doksan beş kalmış olacak. Yine benzer mantıkla, benzer mantıkla buradaki teğet kiriş açının mantığını e, söyleyecek olursak otuz beş ise şu A D yayı ne olacak? yetmiş olacak. E, aynı bakın yayı gören şu e, B çevre açısı. E, o zaman burası da yarısı olacak yetmişin, otuz beş olacak. Şimdi A B D üçgenine bakacak olursam x artı otuz beş artı doksan beş eşittir yüz seksen. X artı yüz otuz eşittir yüz seksen. X eşittir elli derece olmuş olur. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik sekize. A B ve B C çembere teğet. A D C açısı yüz otuz derece olarak verilmiş. A B C X kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burası yüz otuz sa şu şurası iki katı iki yüz altmış değil mi? O zaman şuradaki A C yayına yüz kalmaz mı? Şimdi hatırlarsanız bakın tam şöyle T, şuralar tam teğet olmuş olsun. Burasına alfa dersem ben şu yayda ne oluyordu? Birbirini yüz seksene tamamlıyordu. yüz seksen eksi alfa oluyordu. E o zaman bu A C yayı yüz ise yüz seksene tamamlamak için X'e de ne kalacak? seksen derece kalmış olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik dokuza. A B, B D ve D E çembere teğet. B açısıyla D açısı topladığı zaman yüz on oluyormuş. Yani ben buraya alfa diyecek olursam yüz ona tamamlamak için yüz on eksi alfa derim. Bakın tam şöyle şuralar yukarıda bir yerde birleşecek değil mi? Birleştiği zaman da ne olacak? İkisinin toplamı yüz on sa buraya da yetmiş gelecek. E, haliyle o zaman A E yayı da ne olacak? yüz seksene tamamlayanı yüz on olmuş olacak. E, X de buradan çevre açı olduğundan dolayı yüz onun yarısı elli beş olmuş olacak. Tamam. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik ona. A B C üçgeninin iç teğet çemberi verilmiştir. Bakın yetmiş altı ve altmış dört açıları verilmiş. X kaç derecedir? Yine aynı mantık. Bakın üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacak. yetmiş altı ile altmış dördü toplarsam yüz kırk olacak. Burası da kırk olacak. Bakın şunlar birbirine teğet olduğundan dolayı arkadaşlar, değil mi? Az önceki verdiğimiz özellikten dolayı O zaman kırk ile şu E F yayını topladığım zaman yüz seksen yapmalı. kırk ise buraya yüz kırk kalıyor. X buradan çevre açı olduğundan dolayı E F yayını görüyor. Yani yüz kırk görüyor. O yüzden yarısı olmuş olacak yüz kırkın. yüz kırk bölü ikiden yetmiş gelmiş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik on bire. A C ve A B çembere teğet demiş. B A C açısı elli. Bakın B D C açısı da yüz olarak verilmiş. X kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Yine aynı mantık. Bakın teğetler var B ve C noktasında çembere. elli ise yüz seksene tamamlaması için bu B C yayının ne olması lazım? yüz otuz olması lazım. Bakın şu B noktası teğet kiriş açı olduğundan dolayı o zaman yüz otuzun yarısı olmuş olacak değil mi? Çünkü B C yayını görüyor. Yani altmış beş olması gerekiyor. E, X burada çevre açı görmüş olduğu C E yayı iki katı olmuş olacak. iki x olacak. yüz de buradan çevre açı arkadaşlar. O yüzden görmüş olduğu yay da ne olacak? B bakın tam B E olmuş olacak. Yani iki yüz olmuş olacak değil mi? E haliyle o zaman burası yüz otuz sa şu iki x, iki x artı şöyle diyelim iki x artı yüz otuz, yüz otuzun iki yüze eşit olması lazım. iki x buradan yetmiş olacak. X de buradan otuz beş derece gelmiş olur. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik on ikinci ve son sorumuza. A B ve B C çembere teğet demiş. Bakın C A D açısının ölçüsünü yetmiş derece olarak vermiş. A B ile C D birbirine eşitmiş. Yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir? Biz hemen şunu düşünmemiz lazım. Bakın farklı yerlerde eşitlik var. Biz öyle bir alaka kuracağız ki bunları yan yana getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Amacımız bu olmalı. E biz şunu da biliyoruz ki bakın bizim çemberlerimize hatırlatıyorum aynı zamanda. Bakın e, teğet olduğu zaman teğet olduğu zaman arkadaşlar çemberimize şunların ölçüleri birbirine eşit çıkıyor değil mi? Bunun ispatını vermiştim ilk dersimizde. E haliyle o zaman A B ile B C de birbirine eşit olmuş olacak. Bakın şimdi ilgi alakayı kurduk, gördük mü? Burası X'e taban açıları eşit olacağından dolayı ikizkenar üçgende burası da ne olmuş olacak? X olmuş olacak. X ile iki iç bir dış ne olacak arkadaşlar? Burası olmuş olacak iki x. Yani teğet kiriş açı olmuş oldu. E burası yetmişti çevre açı. Görmüş olduğu C D yayı ne olacak? yüz kırk olmuş olacak. Burası iki x ya. Görmüş olduğu yay aynı zamanda ne olacak? iki katı dört x olacak. E o zaman yüz kırk buradan dört x'e eşitse x de buradan ne olacak arkadaşlar? otuz beş olmuş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.